Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün sizlerle bilgisayardan yani video nasıl birleştirir? Mesela siz bir tane video çektiniz, bir tane video çektiniz. Mesela yani şöyle diyeyim, video çekerken videonuz bir anda kapandı. Geri çekmek istemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Video kapandı direkt böyle kendi kendine. Yeniden başladım video. Ondan sonra video nasıl birleşirsiniz onu göstereceğim size arkadaşlar. Yani video nasıl birleşir size onu göstereceğim. İlk baş aşağı bıraktım lige. Aşağı bırakmışım. Aşağı bıraktım lige. İlk baş indireceksiniz. Ay, yanlış oldu. Ne? Şeye girecektik, gezginlere girecektik. Gezginlere girecek. Şimdi aşağı şey yapıyoruz. Dediğim gibi aşağı gelin linki tıklayıp şuradaki indireceksiniz. İndir. Hop, iniyor zaten. Ben de inik diye zaten ben de inik arkadaşlar. Ben size yine kurulumu falan gösteririm. Eğer kurulumunu gösterebilirsem gösterebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yükleniyor. Yükleniyor. Evet arkadaşlar ben direkt kuruluşu göster yapıyorsunuz. Şurayı kapattık. Çalıştır. Ok. Azıcıktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evet derim ve bu şeyi indirdiniz 32 bit. Yani gördüğünüz gibi onu açtık. Ne yaptık? Şimdi 32 bit indiriyorsunuz. Ben direkt çalışır yaptığınızda direkt sizi bir siteye atıyor. Siteden direkt buraya indiriyor. Çalışıra bastık buradan direkt siteden geldi buraya indirdi. İniyor şimdi. Ve indi. Tıklayak. Tedavim de az kaldı. Evet. Afrika vardı.
Direkt çalışır. Şimdi oluyor işte. Benim yani tabii sizinki kaç 64 bit olursa sizinki direkt olacak. Benimki 32 bit olduğu için böyle ileri kabul, ileri ileri kur ve arkadaşlar kurulumu bak gördüğünüz gibi ben de burada var. Zaten olmayacak. Yani ben de çünkü olduğu için sadece kurulumunu gösterdim. Ben şimdi iptal edeyim. İptal edemiyor muyuz? İptal edemiyorum. Bitir. Burayı şimdi kapatabilirsiniz şu siteyi. Şimdi siteyi kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de aslında indi. Bak açıldı zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Buradan kes, böl ve birleştir var. Bir işe istiyorsunuz. Buradan herhangi bir video seçiyorsunuz. Mesela ben çektiğim videoda mesela benim şeyimi yapacağım ben. Şimdi ben şey yapıyorum arkadaşlar. Edit. Edit direkt yapıp şöyle. Bildirim. Bakın şimdi. Ben diyeceğim lan bir tane böyle şurayı seçecek. Ay pardon, yanlış seçtik. Benim ilk baş kaldır. Heh. Yanlış seçtik o yüzden. Ben ilk baş şuraya ne girdik ya? Yani benim ilk baş şeyimi koyacağım ben. Başlangıç Arda Şahin diye bağlayacağım. Ha. Şimdi hangisi? Hatta buradan hiç koymuyorum. Benim zaten ana ekranda var. Ana ekrana koyacağım. Unuttum. Evet. Evet arkadaşlar, sizin masa üstünüzde var. Masa üstüne direkt atabilirsiniz. Benim masa üstünde var. Ben direkt atabiliyorum. Niye atamadık? Bu benim dosyada yok. Tamam, masa üstüne atamıyorum. Sıkıntı yok. Direkt şöyle ben de işte bir tane video seçtim. İnşallah çok dakikalı değildi. Dakikalı. Tamam, yanlış seçtim gene. Heh, bu. Gördüğünüz gibi 14 tane. Buradan herhangi bir tane video seçin. Mesela ben şöyle bir tane video seçin.
Bir gidelim. Bağlayacağım. Şuradan seçtim. Bir bak şimdi bunu başa alıyorum. Şimdi arkadaşlar başlatıyorum. Ay, pardon. Ben indirmeyeceğim. Sadece size edeceğim. Şimdi arkadaşlar indirmek isterseniz başlat diyorsunuz. Tamam. Ondan sonra buraya başlat deyince direkt iniyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Şimdi arkadaşlar bakınız böyle oldu. Bu ekran buraya çıkmayacak. Sadece ben burada şu şey yaptım diye çıktı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt bu birinci yaptığımız video bitince direkt ikinci videoya geçiyor. Aynen böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Yeah, não vai dar um pio. Não, não. Hoje nós tem baile. E ela quer dar pra mim. Fala de ser minha bitch. Quer ser passa, mami. Vem cá me ver, bebê.